Kanalımdan herkese merhaba. Yeni bir gündem videosuyla tekrar buradayız. Minik Serçe lakabı ile bilinen sanatçı Sezen Aksu çıkarmış olduğu son şarkı Şahane Bir Şey Yaşamak adlı şarkıda bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete devamında selam söyleyin. O cahil Havva ile Adem'e diyerek alay edercesine Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya hakaret etmiştir. Sezen Aksu'nun son çıkarmış olduğu şarkı sosyal medyada gündem olmuştur. Bir şarkı uğruna insanoğlunun varoluşunu ilk peygamberimiz olan Adem aleyhisselam ve Havva annemizi hedef almıştır. Bu İslam karşıtı tavırla tüm sevenlerini üzmüştür. Tüm sosyal mecralarda tepkiler yağdı. Dinimizde yapılan bu hakareti şiddetle kınıyoruz. İslam'a uzatılan her türlü hakarete karşıyız bir Müslüman olarak. Amaç ve sebep ne olursa olsun dinimiz hiçbir alanda hiçbir şekilde alay ve hakaret konusu olmamalıdır. Sezen Aksu'nun yapmış olduğu saygısızlığı kınıyoruz. Sizler de bu konu hakkında görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Destek olmak amaçlı kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.